Kıymetli Kars halkı, şu an 31 Mart yerel seçimlerine istinaden şehrimizin de gündeminde olan bazı siyasi gelişmelerle ilgili kısa bir basın açıklaması yapmak üzere, sizleri de bu hususta bilgilendirmek üzere bu yayını gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Değerli hemşerilerim, bildiğiniz üzere şu an şehrimizde mevcut siyasi partilerin aday belirleme noktasında dahi toplumumuzu temsil edebilecek bir süreci gerçekleştirme noktasında da derin sıkıntılar içerisinde bulunduklarını toplumumuz müşahede etmektedir. Yaşanan bütün sıkıntılar, bütün sorunlar toplumumuzun adeta gözünün önünde gerçekleşir gibi, gözünün önünde yaşanır gibi an ve an bütün sorunlar, problemler şehrimizin belediyecilik sürecini olumsuz bir noktada etkilemek suretiyle devam etmektedir. Huzurlarınızda buradan, Gazi Kars'tan, Gazi şehrimizden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e de bir çağrıda bulunmak istiyorum. Sayın Özgür Özel, Kars'ı İstanbul seçimlerinin kazanılması suretiyle siyaseten pazarlık konusu haline getirmeniz Kars halkı tarafından kabul edilir bir husus değildir. Bu hususu özellikle üzerinde durarak bu hususu hatta ve hatta Karslı hemşerilerimizin, İstanbul'da yaşayan Kars, Ardahan, Iğdırlı hemşerilerimizin gündemine almaları ve gündemine oturtmaları suretiyle bu açıklamayı maalesef gerçekleştirmek suretiyle mecbur kalmış durumdayız. Sayın Özgür Özel, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden de evvel Cumhuriyet kurmuş, devlet ilan etmiş Gazi şehrimizi, Gazi Kars'ımızı İstanbul seçimlerinin kazanılması amacıyla Sayın Ekrem İmamoğlu'nu kazandırmak niyetiniz doğrultusunda pazarlık konusu yapmış olmanız gerçekten Türk siyaseti adına utanç verici bir durumdur. Siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak ve Sayın İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak Cumhuriyet'in kurucu partilerinden olan Cumhuriyet Halk Partisi'ni halkçı bir parti olarak tanımlıyorsunuz. Fakat bu şehirde yaşayan, Gazişehir'de yaşayan bir halkın Büyük bir medeniyetin mensubu olan bu insanların iradelerini yok sayıyorsunuz. Bu yaklaşımınız kabul edilir bir yaklaşım değildir. Partiniz de burada çalışmalarıyla, fedakarlıklarıyla emek vermiş, partinizin misyonu ve süreciyle ilgili katkıda bulunmuş insanların emeklerini dahi göz ardı ettiğiniz bir siyaset anlayışıyla ülke siyasetine ne kadar faydalı bir siyaset koyabileceğinizi doğrusu biz de merak ediyoruz. Ben Kars'tan bağımsız belediye başkan adayı olarak bu kararınızı kesinlikle ve kesinlikle kabul etmediğimizi, yapmış olduğunuz bu siyasi hatanın Gazi Kars halkının samimi iradesini yok sayan bir başka siyasi partiye pazarlık konusu etmek suretiyle gerçekleştirmiş olduğunuz bu siyasi anlayışınızı da buradan Gazi şehrimizden, Gazi Kars'tan, Gazi Kars Kalesi'nin önünden İstanbul surlarına bir tepki olması suretiyle bu tepkimizi ortaya koymak amacıyla bu yayını gerçekleştiriyoruz. Ne istiyorsunuz? Gazi şehrimizin, Gazi Kars'ımızın, İstanbul'da yaşayan kıymetli hemşerilerimizin Gazi Kars Kalesi'nden İstanbul surlarını siyaseten bombalamasını mı istiyorsunuz? Bu hataya nasıl düşebilirsiniz Sayın Özgür Özel? Bu şehir sizin genel merkez siyasetlerinizle, genel merkezdeki iki dudağınızın arasındaki almış olduğunuz kararlarla peşkeş çekilecek bir şehir midir? Buradaki halkın iradesinin yok sayılacağı bir şehir midir? Siz Gazi Kars'ı ve Gazi Kars'ın halkını herhalde hiç tanıyamamışsınız. 31 Mart yerel seçimlerinde Gazi şehrimizin kıymetli halkının bir bütün tamamı inşallah Gazi Kars'tan, Gazi şehrimizden bu şehirdeki belediyecilik seçimlerini hür ve bağımsız iradesiyle, bağımsız bir belediyecilik anlayışıyla buluşturduğu zaman buradaki halkın iradesini görmüş olacaksınız. Bu vesileyle sizleri siyaseten almış olduğunuz karardan ötürü kınamayacağım. Çünkü ben Gazi Kars Hür ve Bağımsız Belediye Başkan Adayı Alper Tunga Kılıç olarak bu tür kınama söylemlerine de karşı olan bir insanım. Biz buradan size tepki olarak en güçlü cevabın, en güçlü mesajın verilmesi için halkımızla hep birlikte el ele vereceğiz. Gece gündüz bu mücadeleyi ortaya koyarak Gazi Kars'tan hür ve bağımsız bir belediyecilik anlayışını inşallah 31 Mart yerel seçimleri gecesinde kazandırdığımız takdirde size de buradan en güzel cevabı vermiş olacağız. Buradan İstanbul'daki hemşerilerimize de sesleniyorum.
Kesinlikle ve kesinlikle şehrinizi, Gazi Kars'ınızı siyaseten pazarlık konusu haline getiren bu siyaset anlayışına destek vermeyiniz, katkıda bulunmayınız. Çünkü burada söz konusu olan Gazi Kars'ın itibarıdır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gazi Kars'tan kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olunuz. İstanbul'dan lütfen şehrinizi bu pazarlık konusu haline getiren siyasi iradeye güçlü bir şekilde tepkinizi gösteriniz. Gazi Kars'ın itibarını Gazi Karslılar olarak ayaklar altına alınmasına müsaade etmeyiniz.